Arkadaşlar ben Deniz. Gördüğünüz gibi Sub Zero'ya çok güzel bir kombin yaptım. Kombini öneren arkadaşımız Süleyman Şahin Demirbaş. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar paramız çok az olduğu için <clears throat> Süper Yıldız'da maç yapacağım. Şimdi efsaneye girsem kaybetsem 1000 kalacak. Yani bu sefer de kasması zor olacak. En iyisi ben bir Süper Yıldız'a gireyim. Deli Balta 53. 39 taraftarı var. iOS'tan oynuyor. İyi olan kazansın. Başka bir şey demiyorum. Evet, rakibimiz özel güç almamış. Tabii ki bu bizim için bir dezavantaj. Ay dezavantaj diyorum ya. Bizim için bir avantaj. De rakip bir türlü gol yemiyor. Heh, attım. Birinci golümü attım. İkinci gol de attım. Evet, 2-0. 90 saniye kaldı. Şöyle bir 3 yapalım. Evet, 3-0. Güzel bir skor. Tuşa bastım ama gitmedi. O yüzden bir gol yedik. Keşke o zaman klon kaleci açsaydım ya. Şöyle <clears throat> 4-1. 61 saniye kaldı. Rakibimiz hala maçtan kaçmadı. Şöyle bir dondurayım. Şöyle bir gol atayım. Evet, güzel. Arkadaşlar ben videoyu çekmem için bana çarınızı verebilirsiniz. Video çekip size geri vereceğim. Çalmak gibi bir amacım yok. Hem çarınız az da olsa tanınmış olur. Klon Kolej'in etkisi de gitti. Dediğim gibi arkadaşlar şu ana kadar 3 arkadaşımızın çarıyla maç çektim. Birisinde Ronaldo, birisinde İbrahimovic ve birisinde Spider-Man vardı. Öbür videolarımızı izleyerek görebilirsiniz. Ah, ikinci golü biraz bala attı gibi bir şey derken 7-2 oldu. 19 saniye kaldı. Ya üf, hep bala atıyor vallahi ya. Bir o gol atıyor, bir ben arkadaşlar. Ne olduğu hiç belli olmuyor. Şimdi belki o gene atacak. O da gol giriyordu ama saniye bitti. Boş verin. Sonuçta yendik.
Evet arkadaşlar, bir maç daha yapacağız ama bu maçımızı da eğlencede yapacağız. Eğlenceye giriyoruz ve rastgele güce basıyoruz. Rakip aranıyor. Arkadaşlar rakip bulunamadı. Ben videoyu dondurup rakip bulunca gene açacağım. Ve rakibimizi buldu. Hunter. Hunter XSZ. Avcı X S Z. Güçlüye benziyor. Yani kombin olarak. Storm Roper var. Bende ise Sub-Zero var. Kimin kazanacağı hiç belli olmaz. O yüzden pek erken konuşmuyorum. Belki o yener, belki ben. Da iyi oynayan kazanacaktır. Ondan bir şüphem yok. Derken birinci golümüzü attık. Elis 50 ya yetişemedik ya. İkimiz hemen hemen aynı anda klon kaleci özelliğimizi açtık. Hala 1-1. Derken 2-1. 29. saniyede 2-1 öne geçtik. Güzel. Çok güzel. Evet galiba 2-1. Ve Cüneyt Çakır bize buzladı. Ama biz buzu salyaser içinde kırdığımız için gol atamadı. Ve maçın sonucu 2-1 biz kazandık. Açıkçası rakibin güçlü olduğunu söylemek istiyorum. Ama sonuçta biz kazandık. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.